Ağaç doktorları. Benim ağaç doktoru bir arkadaşım var. Adı Barış. Siz ağaç doktoru kime denir biliyor musunuz? Ağaç doktoru, hasta ve yaralı ağaçları tedavi eden kişiye denir. Ağaç doktoru ağaçları iyileştirir. Barış ağaçları iyileştirmeyi annesinden öğrenmiş. Bana da öğretti. Barış ile birlikte ağaçların yaralarını sarıyoruz. Ağaçların yaralarının üzerine Barış'ın annesinin hazırladığı macunu sürüyoruz. Sonra da burayı bir bezle sarıyoruz. Böylece ağaçlar yavaş yavaş iyileşiyor. Ağaçların yaralarını sarmak çok keyifli. Ağaçlar da biz insanlar gibi canlı. Öğretmenim, tüm canlılar çok değerlidir, diyor. Babam da ağaçlar soluduğumuz havayı temizliyor. Bu yüzden onlar dünyanın akciğerleri gibidir, diyor. Barış ile birlikte ilk olarak bahçemizdeki yaralı söğüt ağacını iyileştirdik. Sonra parktaki diğer ağaçların yaralarını sardık. İyileşmelerini gözlemledik. Ardından ağaçların resimlerini çizdik. Barış ile birlikte her gün parka gidiyor, hem oyun oynuyor hem de ağaçlara bakıyoruz. Biz ağaç doktoruyuz. Parktaki çiçekleri suluyoruz, büyümelerini izliyoruz. Çiçeklerin nasıl sulandığını da Barış'tan öğrendim. Barış ile birlikte başka neler mi yapıyoruz? Beraber bisiklete biniyoruz. Koşuyoruz, ağaçlardan meyve topluyoruz, saklambaç oynuyoruz. Karınca yuvalarını gözlemliyoruz. Evlerine nasıl yiyecek götürdüklerine bakıyoruz. Çiçeklerin üzerine konan kelebekleri izliyoruz. En güzel kelebek hangisi onu seçiyoruz. Barış toprağa, çiçeklere, ağaçlara, taşlara, yapraklara dokunmayı, her şeyi incelemeyi çok seviyor. En çok da kelebekleri. Barış ile birlikte kum havuzunda oynuyoruz. Kumdan kaleler ve kuleler yapıyoruz. Oyun oynarken bazen biraz alçak sesle konuşuyorum. Böyle zamanlarda Barış beni yanına çağırıyor. Ben de onun yakınına gidip konuşuyorum. Barış sayesinde ağaç doktoru oldum. Barış diğer arkadaşlarımıza da bitkilere ve ağaçlara nasıl bakılacağını gösterdi. Hepimiz birer ağaç doktoruyuz artık. Okulumuzun bahçesindeki bitkilere artık birlikte bakıyoruz. Bahçeye büyüklerimizin yardımıyla her birimiz birer fidan diktik. Arkadaşlarımızla beraber birçok çiçek yetiştiriyoruz. Barış gibi doğayı seven bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. O da bana, sen de çok hızlı koşabiliyorsun. Bir de çok güzel kumdan kale yapıyorsun. Bunun için ben de çok şanslıyım, diyor. Barış orman mühendisi olmak istiyor. Ben henüz karar veremedim.